Halk Eğitim Merkezimizin rutin çalışmaları içerisinde olan sergi faaliyetlerimizden birini gerçekleştirmek için buradayız. Fotoğraf çekim kursumuzun zaman zaman eğitim gezileri oluyor. Bu gezilerde de kursiyerlerimizin ilginç buldukları veya görselliğine inandıkları, çekmiş oldukları fotoğrafların birazdan sizlerin beğeninize sunacağız. Çeşitli yerlerde bu tür etkinliklerimiz oluyor. Livan AVM'de yapıyoruz, kurs merkezlerimizde, binalarımızda yapıyoruz. Fotoğrafçılık sergisinde nasip burasıymış. Burada şu iki amaç güdüyoruz. Bir, yaptıklarımızı göstermek. İkincisi de bu tür kurslara yeni kursiyerler kazanmayı amaçlıyoruz. Ben şimdiden ilgi gösterdiğiniz için hepinize kurum adına teşekkür ediyorum.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Devamını diliyoruz. Başına gelsin. Evet, rüzgar türbinleriyle güneşi bir araya getirmişsiniz. Çok güzel çıkmış. O nerede çekildi? Bandırma'da mı çekildi?
Evet derim derler.
Önce bir fotoğrafı var da bunların hangi